Herkese selamlar, ben Furkan. Bugün Xbox Series S uzun kullanım deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu video biraz daha sohbet tarzında ilerleyecek. Önümde 4-5 farklı konu başlığı var. Sırasıyla hepsini inceliyor olacağım. Kullandığım 4-5 aylık süreçte nelerle karşılaştım, ne tarz durumlardan şikayetçiyim ya da ne tarz durumlardan memnunum, bunları sizlerle paylaşacağım. Video hakkındaki yorumlarınızı da hem yorumlar kısmında hem de Discord sunucumda bekliyorum. Zaten Discord sunucumda hem oyun konsolları hakkında hem de oyunlar hakkında sohbet muhabbet ediyoruz. Soru cevap yazıyoruz. Birçok arkadaşımız oraya geliyor. Aşağıdaki açıklamadan Discord sunucuma katılabilirsiniz. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda oyun konsolları hakkında birçok farklı içerik ürettim. Yaklaşık 4-5 aydır da bir Xbox Series S sahibiyim. Nasıl aldım konusuna gelirsek zaten yeni nesil konsollar ilk duyurulduğu dönemden beri, yani 2020'nin neredeyse başlarından beri benim aklımda yeni nesil bir konsolu geçmek vardı. Çünkü PlayStation 4 ve Xbox One neslini neredeyse hiç deneyimleyememiştim. Bu yüzden kesin olarak kafamda yeni nesil bir konsol alma düşüncesi vardı. İlk başta PlayStation 5 tarafına yönelmiştim. Hatta PlayStation 5 piyasaya sürüldükten sonra neredeyse 2 ay 3 ay kovalamıştım. Fakat gerek stok sorunları olsun gerek oyunların pahalanması olsun beni biraz daha Xbox tarafına itti. Tabi Xbox tarafı da Game Pass'tir, daha ucuz fiyatlardır, daha bütçe dostu fiyatlardır daha doğrusu, o şekilde tanımlamam daha doğru olur. Beni biraz daha kendisine çekti ve Series S şeklinde tercihimi yaptım. Öncelikle bakıyorum hemen notlarıma. Oyunlar tarafından başlamak istiyorum. Oyun olarak neler oynadım? Biliyorsunuz PlayStation'da Xbox'ın karşılaştırmasındaki en büyük etkenlerden birisi PlayStation'ın exclusive oyunları. Hani Xbox'ta exclusive oyunlar yok, işte bir Spider-Man, bir God of War yok diyor herkes. Ben de ilk başta açıkçası böyle düşünüyordum. Fakat Xbox'u kullandıktan sonra bu düşüncem tamamen değişti. Arkadaşlar öncelikle Xbox'taki Game Pass sisteminden çok çok memnunum. Birçok farklı indie oyun ya da AAA oyun deneyimleyebildim Xbox stüdyolarından ya da farklı 3. parti stüdyolardan olsun. Zaten EA Play de dahil biliyorsunuz Game Pass'e birçok farklı oyun bulunuyor. Yeni nesile optimize olmuş birçok oyunda deneyimleyebildim. Özellikle örneğin son olarak optimize edilen Doom Eternal ya da yeni çıkış yapan, Xbox yeni çıkış yapan Microsoft Flight Simulator son denediklerim oldu. Hatta Game Pass'e yeni eklenen Train Sim World 2 olması lazım. O da şu an yüklü, oynuyorum. Yani yeni nesil oyun olarak birçok farklı yapımı deneyimledim. Game Pass'te sağ olsun, yani orada kütüphanem çok geniş. Bu sayede ucuz fiyata hem yeni nesil oyun hem de indie oyunlar olsun deneyimleyebiliyorum. Katana Zero gibi çok iyi bir oyunu keşfedebildim. Ori zaten oynamak istiyordum. Ori serisinin ikisini de Game Pass'ten oynayabildim. Game Pass'te oyun konusunda gerçekten çok zenginim. Peki önümüzdeki süreçte Xbox oyun konusundan neler yapacak? Ne tür adımlar atacak? Biliyorsunuz Bethesda dahil 23 farklı oyun stüdyosunu bünyesine kattı. Bunu çok kez dile getirdim. Bu oyun stüdyolarından oyunlar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Ama benim görüşümce %20'sinde %25'indeyiz bu sürecin. Daha çıkacak birçok farklı oyun var. Hem Bethesda cephesinde hem de Xbox'ın diğer stüdyolarında. İşte en yakın Forza Horizon 5'i bekliyorum ben de. Forza Horizon 5 biliyorsunuz çok iyi bir açık dünya ile birlikte çok iyi Grafiklerle birlikte geliyor. Keza Bethesda tarafında ileri tarih olsa da bir Starfield furyası dönüyor. Şu an aklıma gelmeyen birçok yapımı da ekranda izliyorsunuzdur. Xbox'ın zaten sunumunda birçok yeni oyun görmüştük. Exclusive ve yeni nesil oyunlar ne durumda peki? Yani şu an Xbox Series S satın alacak birisi neyle karşılaşacak? Yani açıkçası Exclusive tarafında hala Xbox istenileni veremedi ki neredeyse bir yıl olmak üzere yeni nesil konsollar çıkalı. Yeni nesil optimize durumunda her geçen gün tabi adımlar atıyor. Yeni nesil optimize oyunların sayısı çoğalıyor. İşte yıl sonuna doğru GTA 5'in yeni nesili gelecek. Onu da merakla bekliyoruz. İşte yeni bir extension pack ile birlikte geleceği söyleniyor. Diğer third party yayıncılar da oyunlarını yeni nesil optimize etmeye devam ediyor. Fakat exclusive tarafında hala kendini özel hissettirebilecek bir oyun olmadığını söyleyebilirim. Oyun tarafı az çok böyle. Peki oyunlarda aldığımız performanslara geldiğimizde ne tür şeyler bizi bekliyor? Biliyorsunuz Series S'in en çok tartışılan yönlerinden birisi de düşük bütçeli bir konsol olduğu için daha düşük FPS oranı, daha düşük çözünürlük vermesiydi. Bu da büyük tartışma konusu oldu. Gerek ben de videolarımda bahsettim, gerek insanlar yorum yaptı. İşte 30 FPS'te mi oynayacağız, o kadar yeni nesil alıyoruz gibisinden. Ama arkadaşlar bu cihazın bütçesi 300 dolar. Yani gerçekten 300 dolarlık bir bilgisayarda alabileceğiniz FPS karesinin belki de 2-3 katını Xbox Series S ile alabiliyorsunuz ki. Şöyle bir durum var. Zaten yeni nesil optimize edilen oyunlar 60 FPS çalışabiliyor. 4K çalışan oyunlar da var. İşte 120 FPS çalışan oyunlar da var. Yeni çıkacak bir oyunun Xbox Series X FPS değerleriyle Series S FPS değerleri arasında fark olabiliyor. Bu ister istemez tabii kötü bir izlenim bırakabiliyor ama dediğim gibi 300 dolarlık bir cihaz olduğu için bunu normal karşılamamız gerekiyor ki zaten ben birazcık abartmış olabilirim. Daha bu konsolun önü çok açık. Hala 60 FPS gelecek oyunların olduğunu düşünüyorum. Haberiniz olsun. Performans demişken ısınma tarafına geçelim. Cihazı aralıksız 3-4 gün açık bıraktığım da oldu. Fakat gerçekten ne bir fan sesi ne bir fazla sıcaklık, hiçbiriyle karşılaşmadım. Biliyorsunuz Series S'in ızgara tarafı birazcık üstte, yani böyle açık bir yerde. Bu yüzden o taraf normal olarak diğer bölgelere göre fazla sıcak olabiliyor. Fakat bu gayet normal ki zaten yani elimi koyduğumda elimi yakacak gibi bir sıcaklık hiçbir zaman olmadı. Yani ısınma tarafında da aklınıza bir soru işareti kalmasın. Uzun kullanımda dediğim gibi 3-4 gün açık bıraktım, bir hafta açık bıraktığım da oldu. Herhangi bir kasma, donma, ısınma hiçbir sorunla karşılaşmadım. Performans bölümünde son olarak depolamayı ele alayım. Depolama için detaylı bir video çekmiştim. Onun hemen kısa bir özetini yapmak istiyorum. Ben Xbox Series S'in yanına herhangi bir harici hard disk ya da SSD almadım. Peki neden almadım? Çünkü cihazın içerisindeki 512 GB SSD, yani şu an 360 GB kullanılabilir. Bana yetiyor. Yeni nesil oyun indirdiğimde ya da indie oyunlarla doldurduğumda bile cihazımda 20-30 GB'lık bir yer kalabiliyor. Cihazı ilk aldığımda indirdim Forza Horizon 4 hala yüklü. FIFA 21 ilk çıktığında yükledim ve hala silmedim. Buna rağmen sürekli yeni çıkan oyunları deneyimleyebiliyorum. Flight Simulator çıktığında bile yer açıktı. Nasıl yapıyorum? Şöyle, ben oynadığım oyunları siliyorum ya da eğer oynadığımda ve beni gerçekten sarmadıysa cihazımda saklamıyorum. Eğer sizin de saklama gibi bir alışkanlığınız yoksa sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Ha derseniz ki bu bana yetmez, 360 GB imkanı yok derseniz harici bir hard disk de alabilirsiniz. Onu da dediğim gibi depolama videosunda Hangi şartlarda almanız, hangi hard diskleri almanız gerektiğini detaylı olarak açıklamıştım. O videoyu ziyaret edebilirsiniz. Depolama konusunda diyeceklerim bu şekilde. Evet, gelelim fiyat konusuna. Biliyorsunuz Series S ilk duyurulduğunda 5400 TL bandında çıkış yapmıştı. Fakat aylar geçtikçe bu fiyat bandı çok çok daha aşağılara düştü. Ben cihazı 4000 küsür liraya aldım fakat şu an 3500-3600 liraya bile alan kişiler Discord sunucumuzda gördüm. Yani fiyat bandı şu an 3500 ile 4000 TL arasında git gel yapıyor. Yani oldukça iyi bir fiyatta bence şu an. Özellikle ilk duyurulduğu zamanki vergilere baktığımızda vergilerin düşmesiyle birlikte biraz daha uygun fiyata alınabiliyor. Abonelik tarafına geldiğimizde Game Pass'in fiyatı ilk duyurulduğunda 45 liraydı. Xbox Game Pass Ultimate'in fiyatından bahsediyorum. Hala 45 lira. EA Play'i, Xbox Live Gold'u da içinde barındırıyor biliyorsunuz. Yıllık olarak aldığınızda çok daha indirimli fiyat alabiliyorsunuz. Keza bunun da videosu YouTube kanalımda bulunuyor. Bakabilirsiniz. Oyunlar tarafına geldiğimizde biliyorsunuz ki PlayStation tarafında da insanlar oyun fiyatlarından şikayetçi. Aslında Xbox'ta da böyle bir durum maalesef var arkadaşlar. Yani third party oyunlardan özellikle örnek vermem gerekirse oyunlar 500 lira 600 lira bandında çıkış yapıyor. Yani Xbox'ın burada bizi kurtardığı şey exclusive oyunların ya da Xbox'la anlaşmalı olan stüdyolardan çıkan oyunların direkt olarak Game Pass'e dahil olması. Eğer Game Pass gibi bir sistem olmasaydı yine PlayStation'daki gibi 500-600 liraya yeni çıkan oyunları almanız gerekecekti ama Game Pass'in olması büyük nimet açıkçası. O yüzden oyun tarafındaki fiyatlar biraz daha Game Pass sayesinde örtülenebiliyor. Çevre birimlerine geldiğimizde ise işte kontrolcüdür, kulaklıktır vesaire. Ben açıkçası bir pazar araştırması yapmadım almayacağım için. Hala tek kolla oynuyorum. Az çok fiyatları aynı fakat burada bir artısı daha var Xbox'ın biliyorsunuz. Xbox One, yani bir önceki nesil Xbox'ın çevre birimlerinde Xbox Series S nesilinde kullanabiliyorsunuz. Series S'te ve Series X'te. O yüzden daha ucuza, yani örnek veriyorum ikinci el bir Xbox One kontrolcüsünü 200-300 liraya bulduğunuzda bunu Series S cihazınıza da bağlayıp direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da yine fiyat olarak biraz daha çıtanın aşağı düşmesi anlamına geliyor. Çevre birimleri demişken kontrolcüyü biraz daha ele almak istiyorum. Ben PlayStation kontrolcüsü kullanıyordum önceden. PlayStation 4 ve PlayStation 3 kontrolcüsü kullanıyordum. Xbox'a geçiş yaptığımda açıkçası alışma sürecinde birazcık zorluk yaşayacağımı düşünüyordum fakat düşüncemin tam tersi çıktı. 3-4 gün içerisinde kontrolcüye alıştım. Bir de o dönemler deli gibi Formula 1 oynuyordum. Böyle sürekli analoğun yerini falan karıştırıyordum fakat maksimum 3 gün sürdü. 3 gün sonra tam olarak elime oturmuştu. Gerçekten çok rahat Xbox'ın kontrolcüsü. Aklınızda kalmaması için kontrolcünün pilli olmasını da kısaca ele alayım. Biliyorsunuz Xbox kontrolcüsü hem Xbox One'da hem de Xbox Series S'te, yani yeni nesilde pilli bir şekilde kullanılıyor. İçinden Duracell piller çıkıyor fakat bu şarj edilebilir pil olmadığı için illaki ya batarya ya da harici bir şarj edilebilir pil ve pil ünitesi almanız gerekiyor. Bu da yaklaşık 100-150 liraya mal edilebiliyor. Ben kontrolcümde GP'nin harici bir bataryasını kullanıyorum. 2700 mAh olduğundan da neredeyse bir hafta iki hafta kadar uzayabiliyor pil ömrü. Batarya tarafında da tabii ki Xbox'ın kendi bataryası var. Bunun da Direkt olarak kabloyla şarj etme gibi bir artısı var fakat miliamperi daha düşük olduğu için şarj ömrü biraz daha kısa olabiliyor. Ona da bakabilirsiniz fakat bana göre harici bir pil almanız, şarj edilebilir pil almanız çok daha mantıklı olacaktır kontrolcü tarafından. Evet, son olarak memnun muyum? Yani biraz daha kaynağa indiğimizde ben neden almıştım Xbox Series S'i? Benim beklentilerimi karşıladı mı? Evet, genel olarak karşıladı. 4000 lira verdim bu cihaza. Yeni nesil bir cihaz olması beni cezbediyordu. İşte yeni nesil teknolojiler, Game Pass gibi bir sistemin olması beni cezbediyordu. Bunların hepsinden memnunum. Gerek SSD teknolojisi olsun, gerek aylık verdim 45 liraya, yıllık aldım daha ucuza geldi. İlk günde işte Forza Horizon 5 gibi, Flight Simulator gibi, yarın bir gün çıktığında Starfield gibi büyük yapımları oynayabilmek, ilk günden oynayabilmek Xbox'ta benim gerçekten memnun olduğum konulardan birisi. Yani 4000 liraya şu an bir bilgisayar alsanız gerçekten bu kadar iyi bir performans almanız mümkün değil. Peki önerir miyim? Xbox mı, PlayStation 4 mü? Önceden videosunu bile yaptım bunun. Ya da PlayStation 5 mi, Xbox Series X mi, yani diğer konsollar. Yani 4000 lira verecek olursanız, 3500 lira verecek olursanız Series S'ten kesinlikle ben memnun kalacağınızı düşünüyorum. Yorumlarım bu şekilde. Xbox Series S uzun kullanım deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Atladığım konular, atladığım maddeler kesinlikle olmuştur. Belki bu sorularınızın diğer videolarımda da bulabilirsiniz. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Ya da yorumlar kısmında veya Discord sunucumda belirtebilirsiniz. Benimle paylaşabilirsiniz. Gerek ben gerek sunucudaki diğer üyeler sizlere yardımcı olacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.